You can see when two people fit, when they will be better together.
Assassin's Creed Shadows bu kez serinin hayranlarını üzmeyerek sonunda bizleri Japonya'ya götürüyor. Hem de 1579 yılına, yani Feodal Japonya'da hararetli iç savaşların yaşandığı geç Sengoku dönemine. Fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla ülke samurayıyla, shinobisiyle, Portekizli tüccarlarıyla ve hatta Cizvit misyonerleriyle tam bir keşmekeş halinde.
We are the shadows.
That serve the light.
İşte biz de bu gürültülü ortama iki ayrı karakterle giriyoruz. Peki bunlar kim? Öncelikle bir ninja olan Naoe karakterini ele alalım. Naoe, gerçek hayatta yaşamış bir karakter olan Fujibayashi Nagato'nun kızı olarak karşımıza çıkıyor ama kendisi gerçekten var olmamış. Yani oyun için yaratılmış kurgusal bir karakter. Oyunun ikinci karakteri ise samurayımız Yasuke. Şimdiye kadarki en büyük tartışma konularından biri de aslında bu oldu. Çünkü kendisi siyahi bir karakter. Fakat Yasuke, Naoe'nin aksine gerçek bir karakter. Yani ortada tarihi bir tutarlılık var. Ama yine de tarihlerinde yer alan onca karaktere rağmen böyle bir tercih yapılmasından Japonlar bile şikayetçi. Yasuke, Iga bölgesinin işgalinde Oda klanına liderlik eden Daimyo Nobunaga'nın hizmetkarı olarak görev yapıyor. Naoe ise babasının önderliğinde direnişin bir parçası haline geliyor. Yani iki karakterimiz aslında çatışmanın zıt kutuplarında yer alıyor. Hikayenin gidişatına etki eden bir diğer önemli isim de aslında Nobunaga'nın kendisi. Bu güçlü kuvvetli Daimyo ya da bildiğimiz adıyla Derebeyi düşmanlarını bir bir avlayarak Ashikaga şogunluğunu deviriyor ve Japonya'nın geç Sengoku dönemine nokta koyarak yeni bir çağ başlatıyor. Nobunaga'nın güçlü olduğu bölge Japonya'nın merkez kesimleri. Bu bölge aynı zamanda Shadows'un da merkezini oluşturuyor. Şimdiye kadar yayınlanan fragmanlarda gördüğümüz yerler arasında Iga eyaleti ve Takeda Kalesi gibi tarihi yerler var. Hikaye ve karakterler kadar merak edilen bir diğer konu da oyunun haritası. Biliyorsunuz Assassin's Creed yıllar önce RPG türüne evrilmiş ve tamamen açık dünya formuna kavuşmuştu. Shadows'un yaklaşımı da benzer. Her ne kadar Mirage ile ölçeğimiz biraz daralmış, oynanış tarzımız değişmiş olsa da Shadows her anlamda daha geniş bir oyun olmaya aday. Bunu da oyunun kreatif direktörü Jonathan Dumont'un açıklamalarından biliyoruz. Yapımcı Shadows'un ölçeğini daha çok Origins'e benzetiyor. Çünkü oyundaki ölçeğin gerçeğe olabildiğince yakın olmasını istemişler ve bu nedenle kalelerin yeterince büyük, dağların da yeterince geniş hissettirmesini sağlamak istemişler. Harita boyutu elbette oyunun toplam uzunluğuna da etki eden bir unsur. Dumont bu konuda bir bilgi vermedi fakat Origins'in ana hikayesini bitirmek yaklaşık 30-40 saat sürüyor. Belki buradan bir çıkarım yapabiliriz. Assassin's Creed oyunları bildiğiniz gibi hem tarihi hem de modern hikayelerden oluşur ve Animus teknolojisi bu iki hikaye arasında bir köprü işlevi görür. Shadows'un modern bir hikayesinin olup olmayacağını da henüz resmi kaynaklardan doğrulayamadık. Ama oyunun baş yapımcısı Marc Alexis Cote yakın dönemde verdiği bir demeçte Animus'un içinde olacağımızı ifade etmiş ve konuyu Assassin's Creed Infinity projesine getirmişti. Buradan hareketle Shadows'un da modern bir hikayesi olacağını tahmin edebiliriz. Ama tabii ki Ubisoft'tan bahsediyoruz. Dolayısıyla henüz hiçbir şey kesin sayılmaz.
Şimdi isterseniz biraz da oynanış tarafından söz edelim. Az önce bahsettiğim gibi oyunda iki ayrı ana karakter var ve aslında ikisinin de tarzı birbirinden tamamen farklı.
I was going to handle that.
Too slow.
Yasuke devasa gövdesiyle sağlam bir kas gücü olduğunu ilk bakışta hissettiriyor. Naoe ise zaten ninja olmasından da ötürü bizim gizlilik kahramanımız. Yani bileğinin altında Hidden Blade ile gezen tipik suikastçımız olacak. Karakterin kullandığı silahlar da tabii ki bununla sınırlı değil. Aynı zamanda bir ninja silahı olan kunai fırlatabiliyor ve dokunduğu düşmanı dilimleyen zincirli bir kılıcı daha var. Tabi gerçek bir suikastçının duvarlara da tırmanabilmesi lazım. Bu nedenle Naoe zor engelleri aşmak için bir kıskaç kullanıyor ve bu sayede örneğin çatıların köşelerinden rahatlıkla sıçrayabiliyor. Yasuke ise adeta madalyonun ters yüzü. Ağır ve cüsseli gövdesinde bir de ağır zırh taşıdığı için ninjamıza kıyasla çok daha yavaş hareket ediyor. Ama tabii ki bu daha güçsüz olduğu anlamına gelmesin. Yasuke koçbaşı gibi bir adam. Elindeki kılıcın hakkını verircesine karşısına dikilen tüm düşmanları kas gücüyle silip süpürebiliyor. İki karakterin bu kadar farklı dövüş stilleri olduğu için beceri ağaçları da haliyle birbirinden farklı. Ama topladıkları deneyim puanı, silahları ve kaynakları ortak. Oyunda ayrıca Akira Kurosawa'nın samuray filmlerinden ilham alınan bazı düellolar da bulunuyor.
Who do you think you are?
Bu düellolar daha çok mini boss tarzı düşmanlara karşı yapılıyor ve bloklama, savuşturma, sıçrama mekanikleriyle sanki dans eder gibi oynamanızı gerektiriyor. Silahlar ise tahmin edebileceğiniz gibi Japonya tarihinden geliyor. Katana, kanabo sopası, yari mızrağı, shuriken ya da ninja yıldızının yanı sıra az önce sözünü ettiğimiz Kusarigama adı verilen zincirli ninja silahını da kullanabiliyorsunuz. Ayrıca her silahın kendine ait özel beceri ağacı bulunuyor ve silahları kullandıkça ustalığınız da artıyor. Bu silahların her biri dünyanın çeşitli yerlerinde bulunabilir ya da isterseniz kaynak toplayıp üretebiliyorsunuz. Assassin's Creed Shadows'la birlikte seride ilk kez yeni bir düşman türü daha karşımıza çıkıyor. Bunlara Servant yani hizmetkar adı verilmiş. Masum sivillerle düşman askerler arasında konumlanan bu karakterler alarm çalabiliyor ya da takviye destek çağırabiliyor.
I'll wash away his failure with your blood.
Oynanışta bizleri bekleyen bir diğer farklı mekanik de yeni aydınlık karanlık sistemi. Splinter Cell severler buna bayılacak. Çünkü artık ne kadar karanlıkta gezinirseniz tespit edilmeniz o kadar zorlaşıyor. Oyunda dinamik bir aydınlatma var. Yani çevrenizdeki ışık kaynaklarını söndürdüğünüzde tespit edilme ihtimaliniz de azalıyor. Ayrıca arayüzde ne kadar karanlıkta olduğunuzu gösteren bir ışık ölçer de var. Bu yeni aydınlık karanlık mekaniğine entegre edilen bir diğer yeni mekanik de mevsimler. Siz aynı yerde olsanız bile mevsim farklı olduğu için rüzgar seviyesi değişecek, kışın su donduğu için yüzemeyeceksiniz, çimenlerin boyu kısalıp uzayacak. Tüm bunlar da tabii ki gizlilik unsurunu etkileyen önemli faktörler.
Önceki Assassin's Creed oyunlarından alışık olduğumuz Eagle Vision, yani kartal görüşü de elbette Shadows'un önemli bir parçası. Ama bu kez sadık bir kuşumuz yok ve haliyle bölgeyi kuş bakışı tarayamıyoruz.
I am a stranger, yes, but you have nothing to fear from me.
Assassin's Creed Shadows'un çıkış tarihi 12 Kasım 2024 olarak açıklandı ve şu anda 1750 liradan ön sipariş verebiliyorsunuz. Oyunun çıkış tarihi yaklaştıkça yeni detaylar da gelmeye devam edecektir. Fakat şimdilik tüm bildiklerimiz bu şekilde. Assassin's Creed Shadows hakkında tüm güncel bilgiler için internet sitemizi ziyaret etmeyi ve bizi tüm kanallardan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'le kalın.
<laughs> Well, you are a friendly beast, are you not? <laughs>